Rahat say. La zaten. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir beat yok ama. Köşe başı konum yeni ey, çakar vurur kaçmaz yeğenim. Tanır gayrimeşru beni ey, köşe çekil seyret beni. Mahallen dere dibinde, tabancam düşmez elimden ey. Gedo benim için dene ey, ceza bağlar yatar hapiste. Altından imamet espi yapar kaçar, inan olmam ki teslim ey. Baba belde taşır riski, sokak için varım sanki balistik. Füze gibi flow ey, ey. Hasımlarım klon ey, ey. Silah kaplı krom ey, ey. Düşer tek bond ey, bana falan filan yapar kaçar aptal. Kalaşnikov hatırlatır hatta kanın döker kon baskını hop. Alın beni taşaklarım rahatlar. Sıkıntıdan çıkar onlar. O yüzden bilir ondan gelip tanı, tanımadan yapma. Allah'tan başka a korkmam. Allah'tan başka a korkmam. Ey, Allah'tan başka a korkmam. Falan filan.